Golden Visa'dan tabii ki siz yatırımcı olarak eşiniz, sizin ve eşinizin anne babası ve yirmi bir yaşına kadar çocuklarınız faydalanabiliyor. Çocuklar eğer üniversite okuyor, çalışmıyor ve evli değillerse yirmi dört yaşına kadar bu faydalanma süresi uzatılabiliyor. Yunanistan'da hiçbir zorunluluk yok. İster yaşayabilirsiniz, isterseniz de kendi ülkenizde yaşayarak Yunanistan'da sahip olduğunuz mülkü kiralayabilirsiniz. Evet, açılıyor. Vatandaşlık yolu açık ama bazı şartları var. Yani yedi yıl boyunca yılın altı ayını fiziken Yunanistan'da geçirmeniz gerekiyor. yedi yılın sonunda ise sizi bekleyen iki tane sınav var. Bunlardan bir tanesi Yunanca dil sınavı, diğeri de kültür sınavı. Bu sınavları da geçtikten sonra vatandaşlık için başvuru süreciniz başlar. Tabii adli sicilinizin temiz olması gerekiyor.
Detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz.